Korkunç Bir Gece Anton Çeho Ivan Petrovich Panehidin sarardı. Lambanın fitilini kıstı. Heyecanlı bir sesle anlatmaya başladı. 1883 yılının sonlarında Şimdi rahmetli olan bir arkadaşımın evinde geç vakte kadar ruh çağırma oturumuna katıldıktan sonra eve dönüyordum. Koyu mu koyu, göz gözü görmez bir karanlık vardı. Sokak fenerleri yanmadığı için önümü seçemiyor, neredeyse el yordamıyla yolumu buluyordum. Moskova'nın mezarlıklarının bulunduğu mahallede, yani Arbat semtinin dip köşesinde Trupov adlı memur arkadaşımın yanında kalıyordum. Kafamın içi ağır, karma karışık düşüncelerle doluydu. Sana öbür dünyaya yol gözüküyor tevbe etmeden gitme. İşte ruhunu çağırmayı başardığımız Spinoza'nın bana ulaştırdığı ileti buydu. Büyük filozoftan hakkımda bildiklerini bir daha yinelemesini istediğimde, parmaklarımızı bastırdığımız çay tabağı aynı yazıyı yazdıktan sonra şunu da ekledi. ''Bu gece öleceksin.'' Aslında ruh çağırmaya, ispiritizmaya filan inanmam. Gel gelelim ölüm düşüncesi, daha doğrusu öleceğimle ilgili açıklamalar canımı sıkmaya yetmişti. Siz ne dersiniz baylar? Her ne kadar ölüm kaçınılmaz, doğal bir olguysa da birisi yakında öleceğinizi söylese hanginizin tüyleri ürpermez? O zaman da öyle buz gibi soğuk havada göz gözü görmez karanlıkta yolumu bulmaya çalıştım. Tepemde azgın fırtınanın hüzünlü hüzünlü uluduğu, yağmur damlalarının kudurmuşçasına savrulduğu, çevremde tek canlı varlık görmediğim, tek insan sesi işitmediğim böyle bir gecede yüreğimi anlatılmaz bir korku sarmıştı. Saçma inançlara papuç bırakacak bir insan olmadığım halde korkudan ne arkama ne de iki yana bakabiliyor, habire yürüyordum. Başımı arkaya çevirsem ölüm denen şeyi hortlak kılığında karşımda görüvereceğim sanıyordum. Panihid'in derin bir soluk aldı. Bir bardak su içtikten sonra anlatmasını sürdürdü. Yüreğimi dolduran kaynağı belirsiz ama hepinizin çok iyi anlayacağı korku, Trupov'un oturduğu apartmanın dördüncü katına çıktıktan, benim kaldığım odanın kapısını açıp içeri girdikten sonra da yakamı bırakmadı. Bekar odam zindan gibi karanlıktı. Rüzgar sobanın içinde de uğulduyor, sanki sıcak odaya onu da almamı istercesine hava deliğinin kapağını zangır zangır titretiyordu. Gülümseyerek, eğer Spinoza'ya inanmak gerekirse bu gece rüzgarın inlemesini dinleye dinleye öleceğim. Ne korkunç dedim kendi kendime. Bir kibrit bulup çaktım. Rüzgar kudurmuşçasına saldırarak evin çatısına yüklendi. Aynı anda da hüzünlü iniltisi öfkeli kükremelere dönüştü. Aşağı katlardan birinde sürgüsü kopan bir panjur kanadı duvara hızla çarptı. Hava deliğinin kapağı imdat istercesine acı acı gıcırdadı. Böyle bir gecede vay evsizlerin haline diye düşündüm. Ama bu tür düşüncelere dalmanın sırası değilmiş. Kükürtlü kibrit mavi aleviyle parladığında odaya şöyle bir göz attım aynı anda da beklenmedik korkunç bir görüntüyle karşılaştım. Keşke rüzgarın saldırısı kibrit alevini püf diye söndürseydi. O zaman belki gözlerim bu görüntüyle karşılaşmaz, tüylerim diken diken olmazdı. Korku içinde çığlık attım, kapıya doğru birkaç adım gerildim, büyük bir şaşkınlık ve ürpertiyle gözlerimi kapadım. Odanın ortasında bir tabut duruyordu. mavi alevin parlaması uzun sürmemişti. Ama tabutu açık seçik görmüştüm. Tabutun pırıl pırıl parlayan sırma işlemeli pembe bir örtüsü, bunun üstünde de ışıl ışıl yaldızlı bir haç vardı. Yeryüzünde öyle şeyler olur ki baylar, onu bir saniye gördüğünüz halde belleğinize çakılır. Tabut da öyle oldu. Onu bir anlığına görmüştüm. Ama şimdi bile tüm ayrıntılarıyla anımsıyorum.'' Orta boylu bir insan için yapıldığı belliydi. Pembe örtüsüne bakılırsa bir genç kız içindi. Sırma işlemeli örtüsü, tunç tutamakları, alttaki destekleri ölenin zengin bir aileden olduğunu gösteriyordu. Arkama bakmadan dışarı fırlamıştım. Ne bir şey düşünebiliyor ne de aklıma başka bir şey geliyordu. Anlatılmaz bir korku içinde yıldırım hızıyla merdivenlerden aşağı koşmaya başladım. Basamaklar, merdiven sahanlığı her yer karanlıktı. Körkümen etekleri ayaklarıma dolana dolana koşarken nasıl oldu da basamaklardan yuvarlanıp kafamı yarmadım? Hala şaşıyorum. Kendimi sokakta bulunca ıslak bir fener direğine yaslandım, biraz yatışmaya çalıştım. Yüreğim küt küt atıyordu. Soluğum tıkanacak gibiydi. Panehidini dinleyenlerden bir bayan, lambanın fitilini açarak ona daha çok sokuldu. Beriki anlatmasını sürdürdü. Odamda kuduz bir köpek, bir hırsız görsem ya da ansızın yangın çıksa bu derece korkmazdım. Tavan çökse, döşeme yarılsa, duvarlar çatlasa gene öyle. Çünkü bunların hepsi olabilecek şeylerdi. Ama tabut oraya nereden gelebilirdi? Odanın içinde böyle bir şeyin ne işi vardı?'' Bir kadın hem de anlaşıldığına göre genç soylu bir kız için yapıldığı belli pahalı bir tabut nasıl olur da küçük bir memurun odasına bırakılabilirdi? Boş muydu yoksa içinde ceset mi vardı? Beklenmedik ürkütücü ziyaretiyle beni şaşkına çeviren zamansız ölmüş bu zengin bayan kimdi? İşkence verici bir giz. Eğer bu bir mucize değilse yüzde yüz cinayettir düşüncesi doğdu zihnimde. Gene de bu durumu açıklayamıyordum. Ben yokken odanın kapısı hep kilitli dururdu. Anahtarın yerini ise yalnızca yakın arkadaşlarım bilirlerdi. Tabutu onlar getirip koymuş olamazlardı. Bir olasılık vardı. O da tabutçunun onu yanlışlıkla oraya getirip bırakmasıydı. Belki bırakacakları katı ya da odayı şaşırmışlardı. Ancak bunun böyle olması da zordu. Çünkü tabutçular yaptıkları işin parasını getiren kişi ise bahşişini almadan gitmezdi.'' Çağırdığımız ruh ölücüğümü haber vermişti. Sakın tabutu da o göndermiş olmasın diye geçirdim içimden. Baylar, önceden de söylediğim gibi ispiritizmaya inanmam, şimdi de inanmıyorum. Ancak böyle bir rastlantı bir filozofu bile doğaüstü düşüncelere hatta inançlara itebilir. Bir yandan da bunlar tümüyle saçma, okullu bir çocuk gibi boşu boşuna korktum. Gördüklerim göz yanılmasından başka bir şey değildi. Eve dönerken kafamda öylesine karanlık düşünceler vardı ki sinirlerim zayıfladığı için odamda bir tabut gördüm. Bunda şaşılacak bir şey yok. Düpedüz göz yanılması başka bir şey değil diye söyleniyordum. Sokakta eskisi gibi yağmur yüzümü kamçılıyor, rüzgar şapkamı uçuruyor, kürkümün eteklerini tartaklıyordu soğuktan iyice üşümüş, üstelik sıklam ıslanmıştım. Sokakta duramazdım, sıcak bir yere gitmeliydim ama nereye? Eve dönsem tabutu bir kez daha görmek zorunda kalacaktım, bu da sinirlerimin dayanamayacağı bir şeydi. Çevremde tek canlı yaratık görmediğim, tek insan sesi duymadığım böyle bir gecede, belki de içinde bir ölünün yattığı tabutla baş başa kalınca aklımı oynatabilirdim.'' Buz gibi soğuk bir havada bardaktan boşanırcasına yağan yağmurun altında dikilmekse olacak şey değildi. Düşündüm taşındım. Arkadaşım Upokoyev'in yanına gidip geceyi orada geçirmeye karar verdim. Tüccar Çerepov'un Mert ve sokağındaki pansiyonunda oturan arkadaşım Upokoyev'i hepiniz tanırsınız. Hani geçenlerde kendini öldürmüştü. Panihidin böyle diyerek yüzünde biriken soğuk ter damlalarını sildi içine çekerek anlatmasını sürdürdü. Ancak eve vardığımda arkadaşımı bulamadım. Kapısını birkaç kez çalıp evde olmadığını iyice anlayınca üst teriyi elimle yokladım. Orada bir anahtar buldum. Kapıyı açıp içeri girdim. İlk işim ıslanan kürkümü çıkarıp atmak oldu. Karanlıkta el yordamıyla sediri buldum. Kendimi hemen bunun üstüne attım. Odada gene zifiri bir karanlık vardı pencerenin açık kalan hava kapağında rüzgarın iç karartıcı uğultusuyla içeri girmiş bir cırcır böceğinin tek düze cırıltısı duyuluyordu. O sırada Kremlin kiliseleri Noel ayini için çan çalmaya başladılar. Ben bir kibrit çaktım. Keşke çakmaz olaydım. Parlayan alev beni karanlık düşüncelerden kurtaracağı yerde tam tersine tüyler ürpertici, anlatılması zor bir dehşetin içine attı. O korkuyla avazım çıktığınca haykırdığım anım suyorum. Zangır zangır titreyerek kendimi odadan dışarı attım. Arkadaşımın odasında da benim odamdakinin aynısı vardı, bir tabut. Yalnız onun odasındaki benim odamda gördüğümün neredeyse iki katı büyüklüğündeydi. Koyu kahverengi örtüsünün daha iç karartıcı bir görünüşü vardı. Hadi gelin de işin içinden çıkın. Tabut oraya nasıl gelmişti? Bunun gene bir göz yanılması olduğu kesindi. Girdiğim her odada tabut bulunacak değildi ya. Anlaşılan sinirlerimin iyice yıpranması sonucunda abuk subuk şeyler görmeye başlamıştım. Şimdi nereye gitsem karşımda bir tabut, ölülerin konulduğu o korku verici nesneyi görecektim. Bu duruma göre aklımı oynatıyordum. Tabut o mani adı verilebilecek bir hastalığın pençesine düşmüştüm. Delirmemin nedenini ise uzun uzadıya araştırmanın gereği yoktu. Ruh çağırma toplantısıyla Spinoza'nın söylediklerini anımsamak yeterdi. Korku içinde ''Aman Allah'ım aklımı oynatıyorum şimdi ben ne yapacağım?'' dedim. Başımı ellerimin arasına aldım. Beynim zonkluyordu. Tir tir titreyen bacaklarımın üzerinde zar zor durabiliyordum. Kürksüz, şapkasız sokağın ortasında kala kalmıştım sağanak bütün şiddetiyle sürüyor, soğuk iliklerime işliyor. Kürkümle şapkamı almak için pansiyona dönsem bu tümüyle olanaksız, gücümün yetmeyeceği bir şeydi. Çünkü artık iyice korkunun etkisine girmiştim. Gördüğüm tabutların bir göz yanılması olduğunu bildiğim halde kendimi korkunun pençesinden kurtaramıyordum. Sırtımdan soğuk terler boşanıyordu. Dehşetten tüylerim ayağa kalkmıştı. Panihidin ne yapacağımı iyice şaşırmıştım diye sürdürdü konuşmasını. Aklımı oynatmama ramak kalmıştı. Üstelik üşütüp yatağa düşecektim. Bereket versin tam o sırada benimle birlikte ruh çağırma oturumuna katılan arkadaşım Doktor Pogostov geldi aklıma. Kendisi az ileride Mjortvi sokağında oturuyordu. Doğruca onun evine yöneldim. Arkadaşım Pogostov henüz şu zengin tüccar kızıyla evlenmemişti. Bakanlık müsteşarlarından Klaat pansiyonunda 5. kattaki bir odada kalıyordu. Klaat Bişçenski pansiyonunda sinirlerimin yeni bir işkenceye katlanması anlamın yazısıymış. Merdivenleri tırmanmaya başlamıştım ki korkunç bir gürültüyle irkildim. Ayaklarıyla gümbür gümbür sesler çıkararak kapılara çarparak birisi yukarıdan aşağı koşuyordu. Neredesin kapıcı çabuk buraya gel diye haykırıyordu bir yandan da. Bir dakika sonra sırtında kürkü, başında çökmüş silindir şapkasıyla bir karaltının merdivenlerden aşağı hızla süzüldüğünü gördüm. Arkadaşım Pogostov'dan başkası değildi bu. Pogostov neler oluyor bir şey mi var diye sordum. Arkadaşım koşmayı bırakarak titrek elleriyle ellerime sarıldı. Yüzünde renk kalmamıştı soluk almakta güçlük çekerek zangır zangır titriyordu. Tedirgin bakışları bir yerde duramıyor, göğsü kalkıp iniyordu. Boğuk bir sesle, ''Siz misiniz Panihidin?'' diye sordu. ''Durun bakalım, gerçekten siz misiniz? Niye yüzünüz mezar kaçkınları gibi solgun? Sakın siz bir hortlak olmayasınız, aman tanrım korkunç bir durumdasınız, ne oldu size?'' ''Ama sizde de bekmeniz kalmamış, neler oluyor Tan aşkına?'' ''Hiç sormayın azizim, İzin verin de biraz soluklanayım. Eğer karşımdaki göz yanılgısı değil de gerçekten sizseniz, size rastladığıma çok sevindim. Kahrolası ispiritizma toplantısı. Sinirlerim öylesine bozulmuş ki eve döndüğümde odamda ne gördüm biliyor musunuz? Bir tabut! Kulaklarıma inanamıyordum. Bir daha söylemesini istedim. Arkadaşım ayakta duramadığı için bir basamağa oturdu. Evet, yanlış duymadınız tabut. Gerçek bir tabut. Ben ödlek bir adam değilim ama iblis bile ispiritizma denemesinden sonra odasında bir tabutla karşılaşsa tüyleri diken diken olur da herhalde. Dilim dolaşarak kekeleyerek ben de doktora gördüğüm tabutları anlattım. Gözlerimiz belermiş, ağızlarımız şaşkınlıktan bir karış açık birbirimizin yüzüne baktık. Sonra hortlak olmadığımızı ya da düşte olmadığımızı anlamak için birbirimize çimdik attık. Doktor, ben acı duyduğuma göre herhalde siz de duymuşsunuzdur. Bu durumda ikimiz de uykuda değiliz. Düş görmüyoruz. Öyleyse odadaki tabutlar gerçekti. Göz yanılması olamaz. E şimdi ne yapacağız?'' Tam bir saat dondurucu merdivenlerde oturup tahminler, varsayımlar ileri sürerek iliklerimize değin üşüdükten sonra korkuyu bir yana bırakıp kapıcıyı uyandırmaya, onunla birlikte doktorun odasına gitmeye karar verdik. Dediğimiz gibi de yaptık. Odaya çıktığımızda bir mum yaktık. Gerçekten de beyaz örtülü, sırma saçaklı, püsküllü bir tabut tam ortada duruyordu. Kapıcı dindarca istavroz çıkardı. Doktorun yüzünün kanı çekilmişti. Tir tir titriyordu. Bakalım tabut boş mu yoksa içinde biri var mı şimdi anlarız dedi. Gene de bir türlü kapağı açmaya karar veremiyorduk. Sonunda doktor eğildi, korkudan dişleri kenetlenmiş bir halde kapağı yavaş yavaş kaldırdı. Üçümüz birden tabutun içine baktık. Tabut bomboştu. İçinde ölü yoktu ama Orada şu mektubu bulduk. Azizim Pogostov, kayınbabamın işlerinin bozulduğunu biliyorsun. Boğazına dek borca batmış durumdadır. Yarın öbür gün eşyalarını haczetmeye gelebilirler. Bu hem onun hem de benim ailemizi yok etmeye, namusumuzu lekelemeye yeter. Ben onuruna düşkün bir adamım. Dün yaptığımız aile toplantısında kayınpederimin değerli, para eder nesi varsa saklamaya karar verdik. Adamcağızın tüm varlığı tabutları olduğu için bildiğin gibi kendisi kentimizin en iyi tabut ustasıdır, bunların en değerlilerini seçtik. Bir dost olarak bize yardım etmeni istiyorum. Desteğini bizden esirgeme, malımızı, onurumuzu kurtar. Bunu bizden esirgemeyeceğini umarak aziz dostum geri isteyinceye dek odanda kalması için bir tabut gönderiyorum. Yakın arkadaşlarımın, dostlarımın yardımı olmazsa mahvolacağımız yüzde yüz. Tabut sende en fazla bir hafta kalacaktır. Gerçek dost bildiklerime de birer tane gönderiyorum. Sizlerin gönül yüceliğinize, iyilikseverliğinize güvenim sonsuzdur. Ivan Çelyustin Bu olaydan sonra ben sinir kliniğinde tam üç ay tedavi gördüm. Tabutçunun damadı dostumuzsa hem onurunu hem de kayınpederinin mal varlığını kurtardı. Şimdi kendisi de bir cenaze işleri bürosu açtı. Mezar taşları, üzeri yazılı mermer levhalar satıyor. Şu sıralar işleri iyi gitmiyormuş.'' Şimdi her akşam odama girerken karyolamın dibinde mermer bir yazıt ya da katafalk bulacağım diye ödüm patlıyor.''